Selamın Aleyküm arkadaşlar. Ben İsmail. Size anlatacaklarım, dedelerinizin sakın gitme dediği o yerlerde aslında nelerin saklandığının, gecenin karanlığında nelerin fısıldaştığının kanıtıdır. Bu hikaye bir kurgu değil. Bu hikaye benim ruhumda taşıdığım, bedenimde izini sürdüğüm bir lanetin başlangıcıdır. Eğer korkuyorsanız şimdiden videoyu kapatın. Çünkü anlatacaklarım rüyalarınıza girecek türden. Bizim köy iki dağın arasına sıkışmış, güneşin geç doğup erken battığı kasvetli bir Anadolu köyüdür. İnsanımız garibandır. Ekmeğini topraktan, sütünü hayvandan çıkarır. Ben de o zamanlar yirmi beş yaşlarında askerden yeni gelmiş, kanı deli akan bir delikanlıyım. Tek derdim sürüyü otlatmak, üç beş kuruş kenara koyup yuma kurmaktı. Ama kaderin benim için yazdığı senaryo, köyün o tozlu yollarından değil, köyün kuzeyine düşen, herkesin bakmaya bile çekindiği o yılanlı dağdan geçiyormuş meğer. Köyde bir kural vardır, yazılı değildir ama herkes bilir. Sürünü nereye götürürsen götür ama yılanlı dağın eteğindeki kuru dereyi geçme. Çocukluğumdan beri bu tembihle büyüdüm. Dedem rahmetli o dağda yılanların padişahının yattığını, o dağın toprağına ayak basanın bir daha iflah olmadığını anlatırdı. Oğlum derdi sesi titreyerek, o dağdaki taşlar bile canlıdır, gece olunca şekil değiştirir. Sakın ha nefsine uyup da define mefine diye o tarafa gitme. Güler geçerdim o zamanlar. Taş canlı olur mu hiç dede derdim. Olurmuş arkadaşlar. Vallahi de olurmuş, billahi de olurmuş. O gün hava her zamankinden daha basıktı. Gökyüzü gri bir çarşaf gibi üzerimize serilmişti. Koyunları önüne kattım, köyün çıkışındaki mera alanına doğru sürdüm. Sürünün içinde kınalı dediğimiz, gözüm gibi baktığım, boynunda nazar boncuğu asılı bir koçum vardı. Sürünün lideri oydu. Ama o gün hayvanda bir haller vardı. Durmuyor, otlamıyor, sürekli o lanetli dağa, yılanlı dağa doğru bakıp huzursuzca meliyordu. Öğleye doğru rüzgar tersine döndü. Dağdan aşağıya doğru çürük yumurta kokusuna benzer, genzi yakan, insanın midesini kaldıran garip bir koku gelmeye başladı.
Hayvanlar ürktü. Köpeklerim Karabaş ile Duman kuyruklarını bacaklarının arasına kıstırıp inlemeye başladılar. Köpeklerin hisleri kuvvetlidir arkadaşlar. Bizden önce görürler musibeti. Ben ne oluyor demeye kalmadan Kınalı aniden sürüden ayrıldı. Sanki görünmez bir ip boynuna takılmış da biri onu çekiyormuş gibi koşar adım o yasak sınıra, kuru dereye doğru gitmeye başladı. "Dur, Kınalı, gel buraya" diye bağırdım. Ama hayvan beni duymuyordu bile. Peşinden koştum. Nefes nefese o kuru derenin kenarına kadar geldim. Kınalı derenin karşısına, yani yasak bölgeye geçmişti bile. Orada durdu, bana baktı. Gözleri, yemin ederim o an hayvanın gözlerinde insanı donduran bir boşluk gördüm. Sonra arkasını dönüp dağın o sisli yamaçlarına, sık çalılıkların arasına daldı. İşte o an hayatımın en büyük hatasını yaptım. Bir yanda dedemin sakın gitme diyen sesi, diğer yanda sürünün en değerli hayvanı. Fakirlik zor zanaat arkadaşlar. O koç benim altı aylık emeğimdi. Bırakamazdım. Bismillah dedim, içimden Ayetel Kürsi'yi okuyarak o kurumuş dere yatağına adımımı attım. Sınırı geçer geçmez dünya değişti sanki. Arkamdaki köyün sesleri, kuş cıvıltıları, rüzgarın sesi hepsi bıçak gibi kesildi. Sadece benim nefes alışverişim ve bastığım kuru dalların çıtırtısı kaldı. O an hissettiğim şey korku değildi sadece. İzleniyordum. Ağaçların, kayaların, hatta yerdeki otların bile gözü vardı sanki üzerimde. Hava aniden soğudu. Yaz günüydü ama dişlerim birbirine vurmaya başlamıştı. Dağın yamacına doğru tırmandıkça sis yoğunlaştı. Göz gözü görünmez oldu. "Kınalı!" diye bağırıyorum. Sesim sanki boşlukta değil de pamuk yığınlarının içinde kaybolup gidiyor. Yankılanmıyor bile. Biraz daha ilerleyince o pis koku dayanılmaz hale geldi. Sanki binlerce yıllık bir mezar açılmış gibi. Burnumu tutarak ilerlemeye çalışırken ayağım bir şeye takıldı. Tökezledim, yere düştüm. Elim yere değdiğinde toprak değil de vıcık vıcık, yapışkan bir şeye dokunduğumu hissettim. Elimi kaldırıp baktım, kan değildi. İltihap gibi sarımtırak, sümüksü bir sıvıydı ve o sıvının içinde ince uzun, simsiyah bir saç teli vardı. Ama bu bir insan saçı olamazdı. Bir metre boyunda, tel gibi sert. Tiksinerek elimi sildim. Kalkıp etrafıma baktığımda Kınalı'nın sesini duydum. Çok uzaklardan değil, hemen yukarıdaki kayalıkların oradan geliyordu sesi. Ama acı içinde değil, sanki boğuluyormuş gibi garip, hırıltılı bir ses.
Yukarıya, o kayalıklara doğru tırmanmaya başladım. Sislerin arasında, dağın bağrında açılmış devasa, kapkara bir ağız gibi duran o mağarayı ilk kez orada gördüm. Yılanlı Dağın kalbi orasıydı ve benim kaderim o karanlık deliğin içinde yazılacaktı. Mağaranın ağzına geldiğimde durdum. İçeriden, derinlerden bir yerden rüzgar uğultusuna benzeyen ama dikkatli dinleyince binlerce fısıltıyı andıran o ses geliyordu. Sss, gel. Sss. Bu rüzgar mıydı yoksa aklım bana oyun mu oynuyordu? Bilmiyorum ama içeri girmek zorundaydım.
Bismillah diyerek sağ ayağımı o karanlık boşluğa attım. Mağaranın içi dışarıdaki havadan en az on derece daha soğuktu. Sanki dev bir buzdolabının, hatta bir morgun içine girmiştim. İlk birkaç adımda burnuma çarpan o ağır koku daha da keskinleşti. Rutubet, küf ve keskin bir amonyak kokusu. Hani eski evlerin bodrumlarında kireçle karışık genzi yakan bir koku olur ya, işte onun on katı daha ağırı. "Kınalı!" diye seslendim tekrar. Sesim mağaranın duvarlarında çarpıp bana geri döndü. "Kınalı! Alı!" Yankı bile normal değildi. Sanki sesim bir duvara çarpıp dönmüyor da karanlığın içinden başka biri sesimi taklit ederek bana cevap veriyordu. Ürperdim. Elim cebimdeki muhtar çakmağına gitti. Titreyen parmaklarımla çakmağı çıkardım. Çakmağın cılız alevi parlayınca mağaranın ne kadar büyük olduğunu anladım. Tavanı o kadar yüksekti ki ışık oraya ulaşmıyordu bile. Duvarlar sanki canlı gibiydi. Islak, yapışkan bir tabakayla kaplıydı ve ışık vurdukça parlıyordu. Yavaş adımlarla ilerlemeye başladım. Her adımımda botlarımın altında garip şeyler eziliyordu. Toprakla yürümüyordum sanki. Yerde kurumuş dal parçalarına benzer şeyler vardı. Eğilip bakmak istedim ama korkum merakımdan ağır bastı. Gözüm ileride, karanlığın içinde parlayan iki noktaya takıldı. Aha, dedim içimden, Kınalı orada. Koşar adım o tarafa yöneldim. Ama yaklaştıkça o parıltının bir göz olmadığını, yerdeki bir ıslak kayanın yansıması olduğunu fark ettim. Hayal kırıklığıyla etrafıma bakınırken ayağım takıldı ve az kalsın yüzüstü kapaklanıyordum. Çakmak elimden düştü, söndü. Zifiri karanlıkta kala kaldım. "Allah'ım sen yardım et," diye fısıldadım. Yere çöküp ellerimle zemini yoklayarak çakmağı aramaya başladım. Elim sert, pütürlü ve kağıt gibi hışırdayan bir şeye değdi. Bu bir kağıt değildi. Kurumuş bir deri parçasıydı. Çakmağı buldum, hemen yaktım ve elimde tuttuğum o şeye baktım. O an kanımın damarlarımda donduğunu hissettim.
Elimdeki şey bir yılan gömleğiydi. Yani yılanın deri değiştirirken bıraktığı o kurumuş deri. Ama arkadaşlar, bu normal bir yılan derisi değildi. Elimdeki parça bile kolum kadardı. Başımı kaldırıp çakmağı havaya tuttuğumda asıl dehşetle karşılaştım. Mağaranın tavanından aşağıya doğru sarkan, duvarda asılı duran onlarca, belki yüzlerce deri vardı. Sanki bir mezbaha gibiydi burası. Ama en korkuncu boyutlarıydı. Bir tanesinin yanına yaklaştım. Yutkunamıyordum. Bu deri, yemin ederim bu deri bir insan boyutundaydı. Hatta daha iri. Boyu iki metreye yakın, gövde genişliği bir insanınki kadar olan devasa bir yılan derisi. Ama tuhaflık sadece boyutunda değildi. Derinin baş kısmı olması gereken yere baktım. Normal bir yılanın kafası üçgen olur, küçük olur, değil mi? Bu derinin kafa kısmı bir insan kafatasına benziyordu. Göz çukurlarının olduğu yerler genişti ve daha aşağıda, aman Allah'ım, o an gördüğümü ömrüm boyunca unutmayacağım. Yılan derisinin gövde kısmında, omuz hizasında derinin dışa doğru bombelendiği, sanki körelmiş bir kol veya omuz çıkıntısı gibi duran iki yumru vardı. Bu hayvanlar sadece deri değiştirmiyorlardı. Sanki bir kılıftan başka bir kılıfa geçiyorlar, bir şeye dönüşüyorlardı. İşte o an anladım. Burası bir yuva değildi. Burası bir giyinme odasıydı. Tam geri dönüp kaçmayı düşündüğüm sırada mağaranın derinliklerinden, o zifiri karanlığın içinden bir ses geldi. Bu kez rüzgar değildi, bu kez hayal değildi. Bir şey, çok büyük ve ağır bir şey taşların üzerinde sürünerek bana doğru geliyordu. Çakmağın alevi titredi ve söndü. Karanlıkta o şeyle baş başa kaldım.
O an zifiri karanlıkta elimdeki ısınmış çakmağı sıkı sıkıya tutarken kalbimin atışını kulaklarımda değil boğazımda hissediyordum. Allah'ım diyorum içimden, beni buradan çıkar. Bir daha günah işlemeyeceğim, namaza başlayacağım, kurban keseceğim. İnsan can pazarına düşünce nasıl da sığınıyor Rabbine. Ses kesildi. O ağır sürünme sesi bıçak gibi kesildi. Ama bu sessizlik gürültüden daha korkunçtu. Çünkü artık nerede olduğunu bilmiyordum. Sağımda mı, solumda mı yoksa tam tepemde mi? Sırtımı soğuk, vıcık vıcık terleyen mağara duvarına verdim. Çakmağı tekrar çakmaya cesaret edemedim. Çünkü göreceğim şeyden korkuyordum. Gözlerim karanlığa alışmaya başladıkça mağaranın tavanındaki çatlaklardan sızan cılız, gri bir ay ışığı huzmesi içeriye dolmaya başladı. O loş ışık mağaranın ortasındaki geniş düzlüğü hayalet gibi aydınlatıyordu.
Ve o an yerin hareket ettiğini gördüm. Önce rüzgar sesi sandığım o uğultu aslında binlerce çatal dilden çıkan o lanetli senfoniymiş. Mağaranın zeminindeki o çerçöp sandığım şeyler, o kurumuş dallar hepsi canlandı. Yer adeta kaynayan bir kazan gibi fokurdamaya başladı. Bacaklarımı kendime çektim. Nefes bile almıyordum. Mağaranın her deliğinden, her çatlağından akın akın geliyorlardı. Simsiyah, yağlı halatlar gibi birbirlerinin üzerinden kayarak mağaranın ortasındaki o ay ışığının vurduğu boşluğa toplanıyorlardı. Yüzlerce, hayır binlerce yılan, küçük, büyük, kalın, ince, hepsi tek bir amaca hizmet eden askerler gibiydi. Bana saldırmıyorlardı, beni umursamıyorlardı bile. Sanki kutsal bir ayin için toplanıyorlardı.
O yılan yığını mağaranın ortasında yükselmeye başladı. Birbirlerine dolanıyor, düğüm oluyor, sıkılaşıyorlardı. O an duyduğum sesleri hayatım boyunca unutamam arkadaşlar. O sesler hala geceleri uykumu böler. Sanki ıslak bir havluyu sıkarsınız ya, öyle vıcık vıcık sesler geliyordu. Yılanlar üst üste binerek bir kule oluşturdu. Sonra bu kule şekil almaya başladı. Önce iki bacak formunu aldılar. Kalın, kaslı bacaklar. Ama etten ve kemikten değil, birbirine sımsıkı sarılmış, kıvrım kıvrım hareket eden yılanlardan oluşan bacaklar. Gözlerime inanamıyordum. Aklımı kaçırdığımı düşündüm. Bu bir rüya İsmail, uyan dedim kendime. Ama o keskin, çürük et kokusu o kadar gerçekti ki. Gövde oluştu. Sonra kollar. O yılanlar nasıl bir nizamla, nasıl bir akılla hareket ediyordu bilmiyorum ama bir insan anatomisini taklit ediyorlardı. En son o baş kısmı oluştuğunda, işte o an çığlık atmamak için elimi ağzıma kapattım ve kanayana kadar ısırdım. Yığın insan boyuna, hatta daha heybetli bir şekle büründü. Yılanların hareketi yavaşladı, birbirlerine kenetlendiler ve o kıpır kıpır yüzey mat, pullu bir deri haline aldı. Karşımda duran şey uzaktan bakıldığında iri yarı bir adama benziyordu. Ama yakından, yakından bakıldığında derisinin altının hala hareket ettiği belliydi. Yüzü.
Yüzü yoktu. Yani bir burnu, dudağı yoktu. Sadece dümdüz, gri bir deri tabakası vardı. Ama gözlerin olması gereken yerde derin, kapkara iki boşluk vardı. Ve o boşluğun içinde dikey, sarı birer çizgi parlıyordu. Varlık başını yavaşça, sanki boynu kırıksız gibi tıkırdayarak bana doğru çevirdi. O boşluktan gelen bakış ruhumu delip geçti. O an anladım ki karşımda duran şey bir hayvan değildi. Karşımda duran şey cinlerin en tehlikelisi, yılan suretine giren ifritlerden biriydi. Dedemin anlattığı yılanlı padişahın tebaasıydı bu. Konuşmadı. Ağzı yoktu ki konuşsun. Ama sesi, sesi kulağımda değil, beynimin tam ortasında yankılandı. Sanki kendi iç sesimmiş gibi ama buz gibi metalik ve tehditkar bir tonla. "Hoş geldin Ademoğlu." Sesi duyduğumda burnumdan sıcak bir şeyin aktığını hissettim. Kanıyordu. Beynimin içine yapılan bu baskı damarlarımı çatlatıyordu. "Burası ten değiştirme yeridir. Burası kabuktan sıyrılma yeridir. Sen kabuğunla geldin." Varlık bana doğru bir adım attı. Attığı adımda ayağını oluşturan yılanlardan biri çözüldü, sonra tekrar yerine girdi. "İki seçeneğin var İsmail," dedi o ses. İsmimi biliyordu. "Ya şu an olduğun et yığını olarak kalır ve kardeşlerime ziyafet olursun ya da bizden bir parça taşırsın." Tir tir titreyerek ne, ne parçası diyebildim. Sesim çıkmadı ama o duydu. Varlığın sağ kolu uzadı. Kolu oluşturan yılanlar gevşedi ve o el benim yüzüme doğru uzandı. Elin parmak uçlarından simsiyah, zift gibi bir sıvı damlıyordu. "Mühür," dedi ses. "Sana vereceğimiz kudretin ve lanetin mührü. Kabul et ve buradan canlı çık, reddet ve toprağa karış." Ölüm korkusu. O an ne imanı düşünebiliyorsunuz ne de ahireti. O an sadece yaşamak istiyorsunuz. O soğuk mağarada, binlerce yılanın ortasında karşımda duran o sureti ifritin önünde çaresizce başımı salladım. "Kabul," dedim. "Kabul ediyorum." Ve o yılanlardan örülü el alnıma dokundu.
O yılanlardan örülü el alnıma değdiği an dünyadaki tüm acıları unuttum.
Bu ateşin yakması gibi değildi. Sanki beynimin içine erimiş kurşun dökülüyor, ruhum kerpetenle sökülüyordu. Gözlerim yuvalarından fırlayacak gibi oldu. Çığlık atmak istedim ama sesim o mağaranın lanetli duvarları arasında boğuldu. Kulağımdaki çınlama dayanılmaz bir hal aldı. O varlığın sarı dikey göz bebekleri bilincim kapanmadan önce gördüğüm son şey oldu. O gözlerde ne bir merhamet ne de bir nefret vardı. Sadece sonsuz, buz gibi bir kayıtsızlık vardı. Sonra karanlık, derin, rüyasız bir baygınlık. Ne kadar zaman geçti bilmiyorum. Gözlerimi açtığımda yüzümde soğuk, sert bir rüzgar hissettim. Mağaranın ağzındaydım. Nasıl oraya gelmiştim? Beni kim taşımıştı bilmiyorum. Hava aydınlanmıştı. Sabah güneşi dağın sisli zirvelerini sıyırıp geçiyordu. Doğrulmaya çalıştım. Her yanım tutulmuştu, kemiklerim sızlıyordu. Ama asıl acı alnımdaydı. Elimle dokunmaya korktum. Sanki derimin altında tam iki kaşımın ortasında kor bir kömür parçası duruyordu. Etrafıma baktım. Ne o yılan yığını, ne o iğrenç koku, ne de o sureti ifrit. Hiçbirinden eser yoktu. Mağara boş, soğuk ve sessizdi. Acaba kabus mu gördüm diye düşündüm bir an. İnsan beyni baş edemediği dehşeti inkar etmeye meyillidir. Belki de düştüm, başımı vurdum, hayal gördüm dedim. Ayağa kalktım. Sendeleyerek mağaranın dışına çıktım. Güneş ışığı gözlerimi acıttı. Ama bu normal bir acı değildi. Işıktan nefret ediyordum sanki.
Dağdan aşağı inerken bir şeylerin değiştiğini fark ettim. Artık korkmuyordum. O yılanlı dağın tekinsiz havası bana tanıdık geliyordu. Sanki o dağın bir parçası olmuştum. Kulağım, kulağım çok keskinleşmişti. Yüzlerce metre ötedeki bir böceğin kanat çırpışını, toprağın altındaki solucanın hareketini duyabiliyordum sanki. Ve o sesler, eskiden bana huzur veren doğa sesleri, şimdi kulağıma birer çığlık, birer fısıltı gibi geliyordu. Sürekli bir şeyler fısıldanıyordu beynimin içinde. Ama henüz ne dediklerini anlayamıyordum. Köye vardığımda öğlen olmuştu. Üstüm başım çamur içinde, betim benzim atmış bir haldeydim. Beni ilk gören köyün delisi Hamo oldu. Beni görünce elindeki değneği fırlatıp "Geldi, yılanın nefesi geldi" diye bağırarak kaçtı. Eve anamın yanına gitmedim. Ayaklarım beni köy kahvesine götürdü. İçeri girdiğimde o her zamanki gürültü, o çay kaşığı sesleri bıçak gibi kesildi. Herkes bana bakıyordu. Ama bu bakışlar kaybolmuş birini sağ salim görmenin sevinci değildi. Gözlerimde bir şey görüyorlardı. İnsan olmayan bir şey.
Kahvenin en köşesinde köyün belalı tipleri otururdu. Muhtarın yeğeni Cemil ve onun tayfası. Bunların adı defineciye çıkmıştı. Geceleri gizlice kazı yaparlar, jandarmayla başları belaya girerdi. Ben içeri girince Cemil elindeki çay bardağını yavaşça masaya bıraktı. Gözlerini bana dikti. O an alnımdaki o görünmez yaranın sızladığını hissettim. Cemil sanki o yarayı görüyormuş gibi, sanki o mağarada olanları biliyormuş gibi sırıttı. Yanındaki adama eğilip bir şeyler fısıldadı, adam da bana baktı ve başını salladı. İşte o an anladım arkadaşlar. O mağaradan sağ çıkmıştım ama kurtulamamıştım. O varlık bana bir mühür vurmuştu ve bu mühür beni kendi dünyasının pisliklerine mıknatıs gibi çekecekti. Cemil'in o bakışı yeni bir felaketin habercisiydi. Altının parlayışıyla cinlerin karanlığının birbirine karışacağı o kanlı yolculuk başlamak üzereydi. Ben eski İsmail değildim artık. Ben Yılanlı Dağ'ın el verdiği o lanetli çobandım.